Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, güzel bir börek yapacağız. Hazır yufkayla patatesli sarma börek. Öncelikle iç harcımızı hazırlamak için bir tane kuru soğanımızı doğrayıp tavada sıvı yağla yaklaşık yarım çay bardağı veya bir çay bardağına yakın bir sıvı yağıyla kavuracağız. Diğer tarafta patateslerimi daha önceden haşlamıştım. 4 tane patates yeterli gelecektir, iri boy. Güzelce kavuracağız pembeleşinceye kadar. Daha sonra o arada haşlanmış patateslerimi soyacağım. Patates ezeceğiyle, <laughs> pardon söyleyemedim. <laughs> Ezeceğim hepsini. Daha sonra kavrulmuş olan soğanımı ekleyeceğim. Şöyle bir çevireceğim hepsini bir baharatlarını atıp. Soğanlarım kavruldu. Gördüğünüz gibi hafif pembeleştiler. Ekliyorum patateslerimi. Bu aşamadan sonra aslında direkt altını kapatabilirsiniz ya da kısık ateşi kullanabilirsiniz. Çok harlı bir ateşe ihtiyacınız yok artık. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, pardon bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, 1,5-2 kaşık çay kaşığı yine tuz ve bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı da pul biber ekledim ben. Siz arzu ettiğiniz gibi başka baharat da seviyorsanız kullanabilirsiniz. Fakat kimyonun patatesli harçlara çok yakıştığını düşünüyorum. Çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Acı sevmeyenler pul biber eklemeyebilirler.
Güzelce harca karıştırdım. Baharatlar her tarafına eşit yayıldı. O kenarda soğurken ben diğer tarafta iç harcı için, aralarına sürmek için hazırlıyorum. Bir yumurta, iki de yumurta akım vardı buzdolabında. Onları da ekledim. Siz iki yumurta da ekleyebilirsiniz. Bir büyük çay bardağı süt ekledim. 3 kaşık yoğurt ekledim. Karıştırıyorum. Toplam 2,5 su bardağı, çay bardağı büyük süt ekledim. Fakat siz 2 büyük çay bardağı eklerseniz yeter. Çünkü biraz fazla geldi. Bir kabartma tozu ve bir büyük çay bardağı tekrar sıvı yağ ekleyip harcımı tamamladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime ilk yufkamı düz yayıyorum ve hazırladığım harçtan, ara harcından döküp her yerine sürüyorum. Almanya'daki yufkalar bayağı sert oluyor. Belki fark ettiniz. Türkiye'deki gibi hazır taze yufka bulmamız burada çok zor. O yüzden bu yufkalar da açıkçası böyle birbirine yapışmış çıkıyor ve sert çıkıyor. O yüzden ben çok hazır yufka kullanmayı tercih etmiyorum. Genelde kendim açıyorum. Ama bu sefer almıştım. Eşim almış daha doğrusu. Vardı evde. Onu bir değerlendireyim diye düşündüm. Her zamanki gibi beni yanıltmadı. Yine yapışmış şekilde çıktı. Ama hiç problem değil. Sonuçta böreğin arasında hiç belli bile olmayacak. İkinci katı da ikiye bölüp gördüğünüz gibi düz değil, böyle hafif pileli pileli üst üste seriyorum. Tekrar harcımdan döküp her yerine sürüp yayıyorum. En son yufkama da aynı işlemi uygulayacağım.
Tekrar harcımdan dökeceğim. Kenarlarını alttaki yufkanın içe katlayıp komple harcımdan dökeceğim, süreceğim. Ve daha sonra hazırladığım patatesli iç harcını koyacağım, dağıtacağım üstüne. Ve 180 derecelik fırında yaklaşık yarım saat diyebilirim. Dikkat edin, altını kontrol edin. Altı kızardıysa zaten olmuş demektir. Üstleri de kızarmaya başladıysa ortalama yarım saat yeterli geliyor. Gördüğünüz gibi patates harcını da güzelce yaydım ve bu şekilde fırına vereceğim. Böyle börek mi olur demeyin, olur, göreceksiniz. Böreğim pişti, fırından çıktı, daha sıcak. Evet, zor olacak belki böyle sarmanız ama benim gibi böyle bir bez yardımıyla sarabilirsiniz. Yağlı kağıdın, fırın kağıdının yardımıyla yuvarlak rulo yapacağım ve üzerini kapatıp o şekilde bekleteceğim böreğimi soğuyuncaya kadar. Soğuduktan sonra ılıkken dilimlemeye başlayabilirsiniz. Altı da çok güzel kızardı. Bu arada az önce sanırım söylemeyi unuttum. Yağlı kağıdın üstüne sıvı yağ da sürerseniz altı böyle güzel kızarır. Gördüğünüz gibi üzerini kapattım. Böyle dinlenecek. Daha sonra dilimledim. Böyle muhteşem, harika bir börek ortaya çıktı. Umarım sizler de yapıp denersiniz ve sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Teşekkür ederim. Abone olmayı, sayfamı beğenmeyi, tariflerimi beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Mutlu günler diliyorum herkese.